Tarihte iz bırakmış birçok önemli kadın savaşçı ve lider var. Boudica, M S birinci yüzyılda Britanya'da İçeni kabilesinin kraliçesiydi. Romalıların topraklarını işgal etmesine karşı büyük bir isyan başlattı. Savaş arabalarıyla Romalılara karşı kahramanca savaştı ve birçok Roma yerleşimini yaktı. Tomris Hatun, Milattan altıncı yüzyılda Sakaların efsanevi kraliçesidir. Pers İmparatoru Büyük Kiros'a karşı savaşarak bağımsızlıklarını korudu. Savaş stratejileri ve cesaretiyle tanınır. Jeanne d'Arc, on beşinci yüzyılda Fransa'nın ulusal kahramanıydı. Yüzyıl savaşları sırasında genç bir köylü kızı olarak Arak Fransız ordusuna liderlik etti. İngilizlere karşı önemli zaferler kazandı. Zenobia, üçüncü yüzyılda Palmira İmparatorluğu'nun kraliçesiydi. Roma İmparatorluğu'na meydan okudu ve birçok bölgeyi ele geçirdi. Kendisi de ordusunun başında savaşa katılırdı.